Merhaba sevgili dostlar. Bu haftada çok farklı konuyla yine karşınızdayız. Evet, bir gün bir bilge öğrencisi artık zamanla birçok şeyi öğrendiği için ona kıymet bilme ile ilgili bir ders vermek ister. Ve eline bir taş verir ve o taşı der ki git bak bakalım bu taşı kim ne kadar bedel verecek ama kimseye satmadan geri getir der. Öğrenci elindeki taşı alır, ilk önce bir bakkala girer. Bakkala der ki benim elimde böyle bir taş var. Bu taşın değeri nedir diye sorar. Bakkalcı alır taşı eline, evirir, çevirir, sağına bakar, soluna bakar. Der ki bizim çocuklar oynar bundan, ben der sana buna on lira veririm der. Teşekkür eder delikanlı ve oradan çıkar. Yürür ve o bakkalın on lira verdiğini düşünür. Daha sonra tekrar bir manifaturacıya girer. Yani tuhafiyeciye girer. Tuhafiyeci içeri girer girmez tuhafiyeciye tekrar taşı uzatır. Der ki benim elimde böyle bir taş var, böyle bir nesne var. Bunun bedeli ne kadar der. Tuhafiyeci bakar eder, ben der bunu şurada süs olarak kullanırım, burada bunu yaparım der. Sana ben on beş lira veririm bunun için der. Teşekkür eder. Bu sefer manifaturacıdan çıkar ve yoluna devam eder. İleride bir bakar ki bir semerci görür. Bir at eşeğe semer yapan bir semerci görür. Ve içeriye girer. Semerci de elindeki küçük bir şeyiyle semer yapmaya çalışır. Küçük bir aletiyle. Ve e, oraya yaklaşır. Semerciye bu sefer söyler. Benim elimde böyle bir taş var, böyle bir nesne var. Bunun bedeli, bunun değeri ne kadar diye sorar. Semerci alır, evirir, çevirir, semerini sağına koyar, soluna koyar. Burada der, bizim işimize yarar bu. Semerlerden bir tanesini süs yaparım, sana yirmi lira veririm der. Teşekkür eder ve daha sonra çıkar gider. Ve giderken bir bakar ki bir kuyumcuya rastlar. Kuyumcudan içeri girer, kuyumcuya taşı uzatır. Der ki bunun bedeli, bunun değeri ne kadar diye sorar. Kuyumcu taşı görür görmez sanki gözleri yerinden fırlayacak gibi olur. Nereden buldun, ne kadar istiyorsun diye sorar ilk önce kuyumcu. Çocuk delikanlı şaşırır. Hayır efendim der, satmak için değil, sadece değerini öğrenmek istiyorum. Hayır, ne kadar bunun, ne kadar istiyorsun değerine? Bu çok değerli bir taştır der. Ne kadar istiyorsun, sana vereyim, istediğin parayı vereyim der. Bu sefer delikanlı ısrarla hayır efendim bu bir emanet, emaneti yerine getireceğim, sadece değerini öğrenmek istiyorum der. Fakat kuyumcu ısrarla yalvarır adeta, ne olur bunu bana sat der. Fakat oradaki delikanlı satmadan hocasına geri döner. Bütün bu olayı hocasına bir bir anlatır. Anlatır ama tabii ki öğrencinin kafası karışmıştır. Biri on lira verirken biri nasıl ki çırpınarak belki de elindeki varını yoğunu vermek adına taşı satmak için yalvarmıştı. Peki neydi olay? İşte hocası gerçek gizemini anlatır. Etrafınızda birçok kişi vardır.
Birçok kişi vardır ama sizin değerinizi gerçek kişi bilir. Sadece dostunuz bilir, sadece kuyumcu gibi insanlar bilir. Etrafınızda birçok kişi vardır ama önemli olan kuyumcuyu bilmek. Birçok kişi size değersiz olduğunu hissettirebilir. Ama önemli olan sizin değerinizi bilecek o kuyumcuları arayabilmek. Birçok kuyumcuyu bulmak dileğiyle önümüzdeki hafta tekrar buluşmak umuduyla.